İzin var mı?
Hayırdır?
Yoğunsun biliyorum. Ama dayanamadım.
Yok canım. Önemli değil. Otursana. Şunları suya koyar mısın Bilal? Dinliyorum.
Benim içimde bir adam var. Ara sıra ele geçiriyor beni. Bağırtıyor, döktürüyor. Yani engelleyemiyorum kendimi. Özür dilerim.
Önemli değil. Ben o adamı tanıyorum artık.
Biraz zor şartlarda büyüdüm biliyorsun. Sert ortamda yetiştim. Sert durarak ayakta kalmayı öğrendim ben.
Merak etme Kenan. Dert etme. Sen de bir sürü şeye katlanıyorsun benim için.
İşte bazen zorlanıyorum. Hayat kendi yolunda akıyordu. Sosyeteden bir adam girdi hayatımıza. Yıllar geçti, bir türlü çıkmadı. Geçtiği yerlerde acıdan başka bir şey bırakmadı. Kimsenin yüzünü güldürmedi. Tekrar adı geçmeye başlayınca tedirgin oldum açıkçası. Bunca emek bir anda yıkılacak diye korkuyorum. Çocuğumuz için korkuyorum.
Korkma. Onu kimsenin üzmesine izin vermem ben. Kimsenin.
Kenan Bey, bir emriniz var mı?
Sağ ol canım. Bir tek müdürünüzü fazla yormayın, tamam mı? <laughs> Ha bu arada akşam aradıysan ulaşamamışsındır. Tamirhanede telefon çekmiyor biliyorsun.